Bugün e, Adilcevaz'ın Akçıra köyü ve Yarımada köylerin olduğu Van Gölü'nün kuzeyinde kapalı bir havzası olan iki tane köyün olduğu yerdeyiz. Flamingoların çok yoğun olduğu bir alana geldik. İnanılmaz görsel bir şölen yaptılar bize. Doğa fotoğrafçılarıyla birlikte e, doya doya fotoğraf çektik. Görsellerimiz çok çok güzel oldu. Bizi de mutlu ettiler. Bize çok güzel gösteriler yaptılar flamingolar. Herkesi buraya davet ediyoruz. Bir yanımızda Süphan Dağı, bir yanımızda Van'ın içinde bulunan dağların görüntüleri. Alanımız çok güzel ve flamingolar da bize çok güzel görseller sergilediler.